Arkadaşlar aracımız Fluence bugünkü. Ee, araç su alma problemlerimizden geldi. Aracımıza gene bir onarım yapılmış. Zaten nerede bir onarım yapılmış araç varsa bende. Araçların içinden geçiyorlar. Ee, orasını kapatıyorlar, burasını kapatıyorlar. Hani sosyal medyada çok bilmişler var ya, ee, şöyle yaptım onardım, böyle yaptım onardım diyen arkadaşların sayesinde bu araçlar bu hale geliyor. İşte ben de kızınca diyorlar ki usta sen niye her şeye kızıyorsun? Kızıyorum işte çünkü sonuçta gene bunlarla uğraşan bizleriz. Şimdi şuradaki ee, bak orijinal yeri burası. Buraya bir delik delmişler. Stopu oturtturabilmek için böyle saçma sapan, bak orijinal yeri burası, bu tarafa çekmişler. Niye? Stop demek ki kazadan dolayı oturmuyor muydu? Ne yapıyordu? Stopu yetiştirmek için böyle yapmış. Ama burayı böyle açık bırakmış. Sözde onarım yapmış. Silikona bak. En nefret ettiğim silikon. Aa bu. Bunun ne uğraşı var, ne ah, ne şey yapması var. Şimdi stop arkası ee, kafalarına göre sürmüşler yalap şalap gene. Stopu zor söktüm. Bak kardeşim bak çatlağa bak bak. Güzel kardeşim bak çatlağa bak. Bak çatlak buradan buraya kadar. Buraya bu mastiği çeken arkadaş buradaki çatlağı görmüyorsa ben hiçbir şey söylemiyorum abi. Ben konuşunca ağır konuşuyorum çünkü ağzımdan bir şey kaçacak. Neyse geldik bu tarafa. Bak. Al bakayım şimdi nasıl sökeceğim. Bak cıvataları yok. Cıvatalarını söktüm. Nasıl sökeceğim şimdi ben bunu? Ben de bilmiyorum. Bak da buralardan fışkırmış. Şimdi araçlar nereden su alır? Niye su alır? Kardeşim araçlar, hiçbir aracın sorunu senin aracınla aynı olmaz. Buna kronik diyen adam gelsin, ben telefon numaramı vereyim, benimle sohbet etsin. Kroniğin ne olduğunu bilmiyor. Her videonun altına her millet bir soru sorsa aracım su alıyor diye kronik diye yazmalarından bıktım ben. Kardeşim kronik nedir diye soruyorum sana ya. Kronik nedir? Onu bile bilmiyorsun. Geçiyorsun araba su alıyor kronik. Kardeşim bu araba hasatlı. Bak kazalı. Haşat tamponu boyanmış sökülmüş, çamurluk boyanmış sökülmüş. Bak buraları kazalı şişmiş. Bak görüyor musun? E, bunlar nedir? Su alma sorunlarına yol açar. Sen öğrenmişsin kronik. Kroniğin ne olduğunu bilmiyorsun. Her şeye kronik yazıyorsun. Şimdi bu araçları su alma sorunlarını arkadaşlar tazikli suyu açarsın, suyu tutarsın. İçeriden nereden geliyorsa oraya onarım yaparsın. Bu kadar. Ama aracın içini, sağını solunu mastik çekmeyeceksin. Tamam bu arabanın içine güzel. Hiçbir yerinde mastik yok. Mastik çekilmemiş ama bak ha buradan anlatayım bak. Stop orijinal klipsinin yanına bir tane daha matkapla delik delmişler, klips takmışlar. Niye takmışlar ben de bilmiyorum. Bu stop yan sanayi. Yan sanayi stop almışlar. Enteresan, böyle ilk defa bir şey görüyorum yani. Vallahi kaç tane Fluence yaptım. Bak bunun onarımı bitti. Şimdi kontrollerini yaptım sıkıntısız. İçeride bir arabam daha var. Şimdi bunda sıra. Tuhaf ya, ben de çözemedim.